Diyor ki ayı üzümü seti kullanıyorum. İdrar yolları enfeksiyonu için bir yıldır kullanıyorum. Bir yıldır kullanıyorum. İdrar yolların faydasını gördüm demiş. Bir gecede Şirin Hanım, bir hanımefendi, bir otuz defa lavaboya gidiyor. Günde altmış defa tuvalete gidiyor. Niye? Mesane mukozası, teşekkürler, yanmış. Neden yanmış? Bağırsaklardaki kandida mantarı veya E. coli bakterisi. Kandida mantarı veya E. coli bakterisi mesaneye yerleştiği zaman ne yapar? Kandida. Aslında kandida herkeste var. üç yüz beş yüz. Ne zaman tehlikeli? Ne zaman kişi antibiyotik, antihistaminik, antidepresan gibi kimyasal ilaç kullanırsa işte o zaman kandida tehlikeli. Arkasından kol gibi bir kuyruk çıkar. Kol gibi böyle. Değişir, dönüşür. Adeta kuduz olan köpek gibi. Köpek kuduz olunca tanır mı sahibini? Tanımaz, saldırır. Her insanın bağırsağında üç yüz beş yüz kandida varken milyonları bulur. Milyon. Şimdi her insanın bağırsağında üç yüz beş yüz herkeste var. Sorun yok. Ne zaman kişi antibiyotik, antihistamini kullandı, o zaman işte şurada gördüğünüz gibi milyonlarcası bir araya gelir. Milyon. Ve kolonisini korumak için sümük gibi jöle üretir. Jöle. Aa, bunu da gösteremiyoruz bir türlü. Bu üretmiş olduğu sümük sıvı jöle bağırsağı böyle kaplar, streç folyo gibi, halının üstüne dökülen zift gibi ve hiçbir ilaç o ziftin altındaki kandidaya etki yapmaz. Kandidayı diğer bütün bakterilerden farklı kılan şey bir, vantuzu var, kene gibi bağırsağa yapışır, asla dökülmez. İki, sümük gibi jöle üretir, kendini korumaya alır. Kişi her lavaboya gittiğinde, büyük defacatını yaptığında, defacatını yaptığında her seferinde Her türlü bakterinin bir kısmı mutlaka dışarı atılır. Defacet. Bir kısmı dışarı atılır. Kandidanın defacetten dışarı atılması mümkün değil. Çünkü kene gibi yapışır bir. Zif gibi o biyofilmin altında saklanır iki. Artık hiçbir şey ona zarar vermez üç. Ve ekmek, mantı, makarna, börek, çörek, bal, pekmez, reçel. Yani hamurlu ve tatlı olan her şeyle beslenir üç. Ve hayatınız kararır dört. Niye? seksen dört çeşit zehir üretir. Üretmiş olduğu zehir bağırsakları ne yapar? Yakar. Bağırsak hücreleri duvar gibi bitişikken böyle yandı mı delinir. Buna geçirgen bağırsak sendromu denir. Böylece bağırsaktan her türlü zehir kana karışır. Nereye gelir? Karaciğere. Karaciğerin arıtamadığı zehir nereye gider? Beyne, akciğere, pankreasa, tiroide, böbreğe, kalbe vesaire vesaire. Kanınızda sürekli bir zehir dolaşmaya başlar. Geçen ay Türkiye'de yüz on beş kişi sahte alkolden öldü. yüz on beş kişi. Neden ölüyorlar? Sahte alkolde ne vardı ölüyorlar? Metil alkol. Merdiven altı üretilen alkolün içerisinde metil alkol var. Etil alkol adamı en fazla sarhoş eder. Çok çok içerse komaya girer. Bir gün sonra kendine gelir. Çünkü etil alkolü, içilen alkolü bünyemiz suya ve karbondioksite dönüştürür. Suyu idrar yoluyla, karbondioksit nefes yoluyla atar, kurtulur. Ama metil alkol bir karbonlu olduğu için, bir karbon elementi olduğu için bölemez. Bölemediği için de metil alkol zehirler. Kandidanın üretmiş olduğu zehir, bağırsaktan gelen bu metil alkol yavaş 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 az az geldiği için öldürmez. Ama aklınıza gelen hastalıkların yüzde doksan sekizini Candida'nın üretmiş olduğu zehir tetikler. seksen dört çeşit. İdrar yoluyla mesaneye ulaştı mı ne yapar? Mesane mukozasını yakar. Sinir uçları böyle açıkta kalırsa ne olur? Böbreklerden gelen birkaç damla idrar mesane doluymuş gibi beyne sinyal gönderir. Günde altmış defa lavaboya giden bayan ayı üzümüyle setiyle ne oldu? Kurtuldu. Burada Hava Hanım da aynı şekilde kurtulmuş maşallah. Bir yıl kullanmış.
Evet. Şimdi ayı üzümü birleşiminde ne var? Arbutin, metil arbutin denen iki tane çok önemli madde var. Bunlar idrar yolu enfeksiyon için dünyada en etkili ürün. Bununla ilgili sadece Almanya'da yetmiş beş doktor, urolog hepsi, yüz seksen altı bin sistit, ağırlı mesane sendromu, yani interstitiyel sistit de denir ve idrar yolları enfeksiyonu hastayı tedavi etmişlerdir. Ha bir de şöyle bir rahatsızlık var. Günde altmış defa lavaboya giden hanımefendi interstitiyel sistit hastasını tedavi ettik. Ayı üzümü seti. Ha, kaçak köçek işlerle uğraşanlara da, bu yanlış yapanlara da yardımcı oluyoruz ama dikkat etsinler. Bir hata yapmasınlar. Ha bir de şöyle bir durum var. Mesela Tekirdağ'a gittik. Yol üzerinde çok güzel bir restoran gördü. Hanımefendi hazretleri dedi ki bir Tekirdağ köftesi yiyelim. Olur yiyelim hadi. Lokantaya girdik neyse aa, yedik içtik çık. Bir lavaboya gideyim dedim. Baktım hijyenik değil. Temizledim ama çok lüks restoran, tuvaletleri berbat. Yani yeni ama bak temizlik yok. Çıktım, mal sahibi kim falan, adama kızdım, bağırdım, çağırdım. Hem böyle bir tesis yapıyorsun hem de tuvaletinde hijyen yok. Ne biçim insanlıksın? Bugün pazar olduğu için şey e, tatilde. Tatil dese sen yap. Sen sorumlusun. Öyle bir tesis aç, sonra da işine yap. Neyse. Tekirdağ'dan geri döndük. Wow, saat sekiz gibi. İkide bir lavaboya gidiyorum. Beş dakikada bir lavabo, beş dakikada bir lavabo. Ne oluyor dedim ya? Bir anormallik var. Ne oldu? Ha, orada tuvaletteki benden önce bir hasta kullanmış. Genital sihir veya genital herpes herhangi bir virüs kaptım. Oo, çok kötü. Hemen Ormus G M S ayı üzümü bir ondan bir ondan, bir ondan bir ondan kullandım. Şimdi akut olarak yakalandığınız zaman akut fark ettiniz ki yakalandınız. Olabilir. Tuvaletten klozet alafranga tuvalet kullanmayın. İş yerinde mecbur kullanıyoruz. A V M'ye gidiyor mecbur kullanıyor. A V M'de Alaturka yok.
Yapacak bir şey yok. Dikkat edin. Ben de söylemez. Bazı A V M'lerde maalesef sadece alafranga tuvalet, klozet var. Mecbur kullanıyor. Dikkat edecek. Alaturka tuvalet kullanacaksın. Virüs ölmüyor. Önce beşer damla, beşer dakika arayla, sonra onar dakika arayla, beşer damla, sonra yirmişer dakika arayla saat on iki bire kadar aldım korkumdan. Sabah kalktım, şak bitmiş. Akut olduğu zaman önce yarım saat beş dakikada bir, sonra on dakikada bir, sonra yirmi dakikada bir alabilirsiniz beşer damla. Şak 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 hemen bitirir. Ha, kronikleştiği zaman bu sinir köküne, beyinden kuyruk sokumuna kadar uzanan omuriliğin içerisindeki sinir demetine spinal cord denir. Sinir köküne buraya yerleştiği zaman dört ay beş ay artık uğraşman lazım. Kurtulmak için. dört ay beş ay. Akut oldu mu sorun yok. Hemen şak şak bitti gitti. Anında etki yapar.